Aaaa! Ne oluyor lan bana, he? Lan yanıyor lan benim. İçim yanıyor, içim. Buram acıyor, kalbim delildi lan! İnsan sevdiğini kaybedince böyle oluyor işte. Bir de sen kendi ellerini öldürdün ya, daha da zor geliyor sana. Keşke ben öldüreyim şimdi ya. Eğer ben onu öldürmeyeydim, o beni her gün öldürüyordu, biliyor mu la Aksel'i? Elinde şiş vardı sanki. Her gün ciğerime, kalbime saplıyordu. Allah kimsenin kaderini sevdiğini öldürmeyi yazmasın canım. Amin, amin. Hazırlıklar tamam mı? Geliyor amca satıyor. Şişçi. Şeşçi! Geldim çavuş! Şeşçi gel buraya, gel Hamdi gel. Tutun lan şunu, çekerdim lan! Ne oluyor lan? Lan, lan. Lan, lan. lan? lan! Açın lan göğsünü! Abi! Ben sana ne yaptım abi? Benim suçum ne? Lan. Adın mı benim hayatım halini? Abi yapma. Senin de göğsün dağlanacak. Sen de acıdan uyuyamayacaksın her gece. Ben nasıl unutacağım lan halini? Ha? Ben nasıl unutacağım lan fındık burun